Herkes oyun kolundan merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Bugün arkadaşlar erken video atacağım. Nedeni hastayım. Okula gitmedim ve hasta olduğum için okula gidemedim. Ve şu an hastayken size video çekiyorum. Hadi bu video biraz izlensin bence, hak ediyor. Bugün arkadaşlar ben çekmiyorum. Çünkü gerçekten bugün yine tepki çekeceğim. Tepkide yine tepki veremedim. Bugün arkadaşlar bence artık böyle bir şey yaptık. Gülmeme yaptık. Tuvalet dedik, bir günde kaldı tabii ki. Arkadaşlar bence bunu başka ne çekebiliriz? Değil, bir şey, benim aklıma hiçbir şey gelmiyor ama bugün normal oha dememe challenge yapmıyoruz. Oha dememe challenge. Hadi bakalım. Bir saat. Ama ben o kadar fazla çekmeyeceğim. Bir saat gerçekten uzun değil. Şunu açalım.
Günlerden oha dememe challenge, eğer 3 kez bile en ufak bir şaşırma belirtisi olursa bu video biter.
Bunlar zaten bana telif atmaz arkadaşlar. Çünkü ben kolay yapılırlar.
Hala kanala abone. Ne kadar rahatlatıcı.
Şuna şuraya girelim.
Hayatınızda hiç araba şeklinde akvaryum görmüş müydünüz?
Ne?
Adamlar arabayı doldurmuşlar, akvaryum yapmışlar, balıklar yüzüyor.
What? What?
Bir şey diyeceğim, ondan nasıl su sızmıyor ya? Bu ne kadar rahatlatıcı bir görüntü böyle. Peynir mi bunlar?
Ay çok güzel.
Peynir topçukları mı? Ya bu da çok rahatlatıcı görünüyor. Acıktım ama. Bunlar ısırsam ne kadar rahatlarım acaba?
<laughs>
Aa, spinner. Bunların modası da...
Bak güzel çıktı, çok güzel ya.
Hayatınızda hiç araba şeklinde akvaryum görmüş müydünüz? Adamlar arabayı doldurmuşlar, akvaryum yapmışlar, balıklar yüzüyor. Bir şey diyeceğim, ondan nasıl su sızmıyor ya? Bu ne kadar rahatlatıcı bir görüntü böyle.
Bakın görüyorsun burnum tıkalı olduğu için rahatsızım yani bize.
Peynir mi bunlar? Peynir topçukları mı? Ya bu da çok rahatlatıcı görünüyor.
Güzel ama ya. O çok güzel. Eğer peynir topçusu güzel değil arkadaşlar. Ben peynir sevmiyorum. Peynir sevmeyenler like atsın. Peynir sevenler de abone olsun.
Acıktım ama. Bunlar ısırsam ne kadar rahatlarım
Çünkü çok kişi peynir seviyor. Ne yapalım? Bu da bizim taktiğimiz. Oyun kolu taktik anası.
acaba? Aa, spinner. Bunların modası da çok hızlı geçti ya. Yalnız bunun görüntüsü aşırı güzel görünmüyor mu?
Oha. Ama dedi.
Sanki dönmüyormuş da böyle dalgalanıyormuş gibi.
Daha iyi 39 saniyede. Çok
Ressamsınız galiba da. Biraz fazla değil mi ya o boyalar?
güzel yapıyor.
Abi şu an tuvalde 50 kilo boya var. Eline uhu dök ve kurusun, ondan sonra da onu çıkar. Abi şu an gerçekten çok rahatlatıcı bir şey gelecek. Çünkü ben çok yapardım bunu ya. Sanki hani yanmışsınız da böyle soyuyormuşsunuz gibi oluyor. Evet. Evet, evet. Aa! Abi çok güzel.
Şu an ben bir şey diyemiyorum.
Mert Gülçeşim. Abi Mert abimin gerçekten biraz zevki farklıymış. Ben hiç sevmiyorum bu işi.
Oh my god.
Abi deli misin?
Çok iyi ya. Ya bir derinin çok güzel.
Kim atladı orada? Orkun Işıtmak geldi.
Şu an ben bir şey diyemiyorum. Oh my god.
Abi deli misin?
Çok iyi ya. Ya bir derinin soyulması beni niye bu kadar rahatlatıyor?
Beni hiç rahatlatmıyor ama.
Evet, çek. Oh. Boru mu tıkanmış?
Rahatsız oluyorum yani.
Boruya vuracaksın. Ha, kirler akacak mı? Hadi indir abi.
Çok rahatlatıcı.
Lütfen vur artık.
Bir yatı vurun gelsin.
<laughs> Artık vur.
Dur abi.
Evet, geliyor.
Oh.
Hadi. Hadi su, temiz su gelsin.
Ah.
Oradan temiz fresh su geldiğini görmek istiyorum. Vur vur, biraz daha vur.
Ay. Çok güzel.
Sinirleneceğim şimdi, hadi. Oh.
Lan. O ne oğlum?
Tertemiz fresh su. Evet, geliyor. Hadi. Hadi su, temiz su gelsin. Oradan temiz fresh su geldiğini görmek istiyorum.
Ama çok rahatlatıcı değil mi ya?
Vur vur, biraz daha vur. Sinirleneceğim şimdi, hadi. Oh. Tertemiz fresh su geldi.
Çok rahat.
Bu videoda muhtemelen diş teli taktıranlar rahatlayacak. Yani onun sökülmesi kesinlikle insana bir rahatlık veriyordur.
Ay.
Ben taktırmadığım için bilmiyorum ama sırf tel takanlar için koydum bu videoyu.
Bunu arkadaşlar tek tek anlarını paylaşın ki görüşürüz.
Teliniz çıktığında işte böyle rahatlıyorsunuz değil mi? Çünkü ağzında hani bir şey var fazladan ve o çıkıyor. Böyle artık bir rahatlama kesin geliyor. Şu an dişinde tel olanların şunu yaptığını düşünüyorum. Şöyle bir dudak hareketi oluyor ya onların diye. Yaptın değil mi? Favori Restores. Ne bu? Kavanoz ne güzelmiş ya. Ha, sen biten şeyleri yeniliyorsun.
Lan.
Anladım. Hoşuma gider. Evet. Çikolatalar doldu. Güzel. Kavanoz çok güzelmiş ya. Abi hepsini ayrı ayrı renklerine de ayırmazsın ya.
Ne yapacaksın abi? Ya ne yapıyorsun abi?
<laughs> Hepsini aynı şeye koyacaktıysan niye ayırdın? Gerçi çok da güzel görünüyor şu an. Tamam. Bütün şekerleri ayıracaksın mı ya? Bence bu biraz işsizlik yani. Ben yapamam şahsen. Sen yapar mıydın? Abi kim uğraşacak ya renklerine? Koy gitsin işte renklerine. Tamam. Görüntü çok güzel de. Yani bu ne? Tamam. Ha, tamam, bunları en azından düzenlemene gerek yok. Tamam. M&M'ler abi ayırma lütfen ya. <laughs> Hah, tamam ayırmadı, beni dinledi galiba. Böyle durunca da gayet güzel görünüyor ya. Niye çıkarmadın? Ha, oo. Şu an niyeyse bak çok hoşuma gitti bu görüntü.
Rahatlatıcı.
Evet aynen dibine kadar gitsene. Evet.
Ne oldu dibine kadar çıkar.
Tamam şimdi geri çek. Geri çekerken çok şey olmadım da ileri giderken rahatladım ben.
Yalvarırım çıkar.
Ne olmuş burada ya? Abi bu şeyde mutfakta savaş mı çıktı? Iy, terk edilmiş mutfak galiba.
<laughs>
Bunu temizleme ya. Ay beleşe temizleyecekmiş. <laughs> Neyse temizle hadi görelim biraz rahatlayalım. Yani şurada resmen atom bombası patlamış. Baksanıza her yer, her yerde, her yer pislik.
Bu ne? Arkadaşlar şimdi. Bunun ne oluyor Allah aşkına? Oğlum bu mutfak kaç yıldır kullanılmıyor.
Ya yangın çıksa yangın çıkmış demek ki. Yapmış etraf. Her 100 yıl kula Topkapı Sarayı 400 yıldır kullanılıyor, böyle bir şey olmadı ya.
Leş içerisinde. Bu kadar kirli olmayı nasıl başardı burası ya? Tamam ama onları bekletince demek ki daha iyi siliyormuş. Oh. Tamam, kirler gidiyor. Oh, bütün kirleri ne kadar güzel söktün ya.
Güzel ama.
Abi o şey sıvı neydiyse ondan alalım diyecektim de o limonun kokusu geldi şu an. Evet. Evet, buzdolabında sil güzelce. Evet. Oh, oraları da.
Çok hastayım bu arada.
Oh, tertemiz buzdolabı olmamış ya.
Çok unuttum.
Bir saniye. <laughs> Abi hani temizdi? Heh, şimdi olmuş. Önceden burası böyleymiş. Şimdi nasıl olmuş? Muazzam. Perfecto.
Bayağı.
Ne bu?
Bu arada perfect şey demek.
Ağaç
Perfect İtalyanlar'da mükemmel demek.
mı kesiyor? Ha, ağacın derisini çıkarıyor, kabuğunu çıkarıyor. Yalnız bir şey diyeceğim. İçinden çıkanı canımın çekmesi normal mi ya? Ben şu an o ağacı ısırmak istiyorum.
Gerçek değil olmaz.
Oha, niye böyle oldu? Şaşırdım. Gerçekten bir tane hakkım gitmiş olsa da şaşırdım ya.
Ağaç sarı. Ağaç sarı olur. Ağaç sarı mı olur?
Ben yemek istiyorum onu. Gerçekten ağzım sulandı. Canımın ağaç çekmesine inanamıyorum şu an.
<laughs> Benim canım muz çekti.
Beyaz elma mı ya bu? Beyaz elma desen değil.
Ben sarı bir şekilde canım çeker.
İçinden sarı çıktı. Ama çok elma gibi duruyor. Neydi bu? Bakayım. Şekli hakikaten elma gibi. Beyaz, içi sarı.
Ne var?
Hemen bir internetten bakıyorum. Ha, beyaz elma varmış galiba da. Nerede satılıyor acaba? Yediniz mi? İçi sarı olduğu için bence tadı normal bir elmadan daha güzeldir. Müşteri demiş ki sadece birkaç kez kullandım. Ey, o kolun yanındaki şeyden, çizginin oradan ne kadar pislikler çıktı. Kendi evinizde varsa o koldan falan, mouse'unuzun kenarında falan temizleyin. Mikrop yuvası ya. Ben o kadar pisliğe de bir oha derim. Gerçekten çok az kullanmışsın abi. Hemen bakıyorum kendi mouse'uma. Toz var ama o yanlarda o pisliklerden yok. Bu ne kuşu ya? O dişisini etkilemeye çalışıyor galiba şu an. <laughs> Bu nasıl bir duruş?
Güzel bu tavus kuşu.
Abi sen dişini etkilemeye mi çalışıyorsun yoksa onu tuzağa düşürmeye mi çalışıyorsun?
Bu arada bu tavus kuşu ben biliyorsun.
Bak karşısına geçip böyle yapıyor. Düşünsenize insanlarda da böyle bir şey olduğunu. Mesela ben gittim bir kızı etkilemek istiyorum. Şöyle yapıyorum. <laughs> Çok saçma bir görüntü.
<laughs>
Bence seninle hiç ilgilenmiyor bu arada o dişi. Yani yapma artık. Çiminiz renklerini mi kaybetti? Yo, çimimiz yok ki renklerini kaybetsin. Ama o çimin içerisinden ne çıkıyor ya? O ne? Ben bilmiyorum.
Hiçbir şey benziyor.
Çimin altından ne çıkıyor olabilir ki yani? Bunun yüzünden mi renklerini kaybetmiş? Bu ne ki ya böyle? Abi gerçi bunu nereye koyarsan o koyduğun yer rengini kaybeder. Top, çaydanlık gibi şeyin içinde topun ne işi vardı
Bu arada benim mikrofonum o ses kötü geliyor.
acaba? Ha, açıyor böyle.
O çok güzel aslında, güzel.
Ben onu niye taş ya da top gibi bir şey zannettim ya. Tamam, oradan da manyetik gördüğünüz gibi bak oraya koydu, hemen akmaya başladı. Buzlu çaylı içecek bir şey oldu.
Oha ne?
Güzel oldu. Kirli tabelayı mı temizleyeceksin?
Bakar mısın tabletini göster. Evet, onunla
Evet lütfen. Evet, evet. Abi ne kadar güzel temizliyorsun şu an ya.
Çok güzel bu. Çok güzel.
Oh.
Gerçekten bayıldım. Çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Ellerin dert görmesin. Altını da aldın mı? Evet. <laughs> Hiçbir şey kalmadı. 10 numara. Ne döktün oraya? Tişörtün üstüne. Aa bu nasıl ya? Su dökünce yazılar çıkıyor.
Nasıl ya?
Nasıl bir şey ya bu? Bir saniye, anlamadım ben bunu. F.
Nasıl ya?
Fendi'nin F'si mi bunlar? Çünkü Fendi'nin böyle bir tişörtü vardı. Pet şişelerin üretilmeden önceki bu halini biliyor muydunuz? Muhtemelen beni her gün izliyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Bu Frozen Methane Bubbles. Bunun ne olduğunu anlamadım ama çok tatlı bir görüntü var ya. Altta böyle bir şeyler donmuş. Hava boşlukları, bir balonlar falan olmuş, donmuş. Çok güzel görünüyor. Stygian Owl. Abi bu nasıl bir baykuş ya? Gözleri kırmızı baykuş var.
Çok havalı, çok havalı, çok havalı, çok havalı, çok havalı.
Çok korkunç görünmüyor mu ya şu an? Şununla bir karşılaştığınızı düşünsenize. Kıpkırmızı gözleriyle böyle sinirli sinirli sana bakıyor. Yani baykuş iyidir normalde, böyle çok fazla gözü görmez, işte sonar atar falan. Gariban bir hayvandır da bu hiç öyle değil. Sen ne çizdin ya öyle? Ne kadar garip bir çizimin var senin.
Oha!
Çok rahatlatıcı çiziyorsun abla.
Oha!
Şu an çizgiyi dümdüz çektin mesela.
Yol gitti.
Hiçbir yamukluk olmadı. Ben abla gibi bir düz çizgi çekmeye çalışayım. İki tane paralel çizgi çekmeye çalışacağım. Sizce olmuş mu yani?
<laughs>
Çok da dikkatli çizmeye çalıştım. Evet gençler, bir challenge'ımızın daha sonu.
Ben de şurada en beceriksiz insanları gördüm. Açayım onu bari. Çok güzel bir şey benziyor. Aa, çok güzel gözüküyor ama. Bunu açmayacağım. Ben biraz üretip gelmiştim. Neyse. Beceriksiz. Beceriksiz. Mert Gültaş açalım yine. Güzel oluyor. Mert Gültaş. Mert Gültaş. Beceriksiz insanlar. Beceriksiz, beceriksiz.
Beceremeyen insanlara bakacağız. Videodan önce kanala abone. Şu an eğer bir gün bir yere taşınacak. Şu an hani videoya bakınca abone olmayı unutmayın. Annem beni bu yüzden evden attı. Ne yaptın ya? Tencereyi koydun. Tencerenin kapağını nasıl bir üst rafa koymayı başarmış <laughs> olabilirsin? Böyle bir hatayı gerçekten yapmadın değil mi? Şu an hani videoya bakınca IQ'm sıfırlanıyor. Acaba şeyi mi düşündü ya? Hani kapakla sığmadı, ben bunu üstten kapatayım gibi mi düşündün? Gerçekten müthiş IQ, müthiş düşünce. Eğer bir gün bir yere taşınacak olursanız şu tekniği sakın kullanmayın. İki tane forklift olsun, birbirini kaldırsın falan. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey imkansız. Bakın o taşınabilir bir şeydi. Bak düştü gitti. Ne olacak şimdi? Kim ödeyecek onun parasını? İki kişi şunu sırtlasa zaten götürürdünüz yani. Bir forklift diğerini kaldıracak. O da onu kaldıracak. O oldu. Böyle böyle gökdelenlere bir şeyler taşıyalım o zaman. Olmaz. Bu çocuğa bakınca tam olarak kendimi görüyorum ya. Çünkü bowling beceremiyorum. Olmuyor. Bakın gitti yandan atayım da bari puan alayım diye. Oradan bile atamadı ya. Gerçekten. Sen ben misin ya? Kesinlikle benim videom olsaydı bowling oynarken böyle bir şey olurdu. Olmuyor. Ben o topu dümdüz yuvarlıyorum şöyle. Yine yana gidiyor ya. Bir hile var kesin.
Kocasına videoya çek dediğine çok pişman oldu. Nasıl? Onu kıracak, duvarı kırdın ya. Ya oradaki telefonu vuracaktın, duvara niye vuruyorsun abla? Şimdi bir de alçı boya badana masrafı çıktı, iyi mi? Ayrıca niye aksiyon arıyorsunuz yani? Onu söküp atsanıza yani ki ne öyle kırma falan. Yaşar geliyor, Yaşar ağ atacak. Evet, Yaşar kendisi de denize girmeyi tercih etti.
Ay!
Tebrikler Yaşar.
Ben niye konuşmuyorum ya?
Müthiş bir ağ fırlatmaydı.
Konuşmayı he.
<laughs> Ama bu adamı anlayabiliyorum ya. Çünkü hani botun kenarında duruyor ve şurasında falan şey var. Korkuluk var, hani bu kadar alçak korkuluktan düşülür. Orada momentumu aldı şöyle gitti. İlk defa yapmaya çalışmışlar.
Bu arada Mert Gültaş İlke müzik eklemiş. Müzik eklemekle uğraşmam yani. Belki müzik ekleyebilirdim.
Bence son olsun artık yani. Bu ilk ve son olsun lütfen.
Ya da müzik ekleyebilirim ben.
Çünkü pişirdiğiniz şey dünyanın en sert maddesi olmuş artık.
Yani belki müzik ekleyebilirim. Güzel olabilirdi.
Ne pişirdiyseniz bunu mesela çöpe atarken falan dikkatli olun. Birinin kafasına gelirse sıkıntı çıkar. Kesin ama her evde yaşanmıştır ya. Böyle bir kek, poğaça falan bir şey taş gibi olmuştur. Kesin işten kovuldu. Abla dikkat et. <laughs> Abla biliydim böyle olacağını ya. Araba battı. Bak bir de gülüyor. Sen bence bilerek yaptın bunu. Ben bunu kişisel algıladım. Normal gelirken düz yolda hani bunu nasıl dökmeyi başarmış olabilirsin? Bak düz düz geliyorsun yani. Bir anda attı, gördünüz mü? Kesin kişisel bir şey var orada. Şu an kamu spotu moduna geçiyoruz. Hiçbir aracı kullanırken telefonla mesajlaşmayın. Bu bir tren bile olsa. Bakın telefonla mesajlaşa mesajlaşa onu sürerken bak gördün mü kaza yaptı ya. Tren sürerken mesajlaşılır mı ya? Ya sen tren sürüyorsun ya. Zaten hiçbir şey kullanırken mesajlaşılmaz da hani bu bir de tren. İçeride 1000 kişi var resmen. Geçmiş olsun abla, senin de işte son günündür. Oo, yumruk makinesi. Abla yumruk makinesinden ilk dayak yiyen insan sen olabilirsin ya.
<laughs>
Sürüyorsun ya.
Ben bile o kadar yumruk vurmuyorum abi.
Zaten hiçbir şey kullanırken mesajlaşılmaz da hani bu bir de tren. İçeride 1000 kişi var resmen. Geçmiş olsun abla, senin de işte son günündür. Oo, yumruk makinesi. Abla yumruk makinesinden ilk dayak yiyen insan sen olabilirsin ya.
<laughs>
Bunu nasıl başardın? Amca sen de ona vuracaktın. Ne oldu sen? Oo, yumruk makinesi. Abla yumruk makinesinden ilk dayak yiyen insan sen olabilirsin ya. Bunu nasıl başardın? Amca sen de ona vuracaktın. Ne oldu? Sen nasıl bir momentum aldın da ayakta duramadın ya? Ama bu da olabiliyor. Bu da benim başıma geldi. Eğer yumruğu çok hızlı sallarsanız o momentum sizi böyle alıp çevirebilir. O yüzden yumruk makinalarına vururken dikkatli olun. Bileğinizi de incitebilirsiniz bu arada. Bu adamın tek görevi oradaki kapağı açıp o poşeti o yola sokmaktı. Ama yapamadın ve bir sürü canlı canlı balık gitti. Bunları kim toplayacak abi? Aynen kapatırsın oradan. Bak hala gidiyor ya. Bütün balıklar gitti yani şimdi. Ne olacak? Oradan elimizle mi toplayacağız balıklar? Bu abinin de bence işte son günüydü ya. Ben öyle hissediyorum. Yani işi kaybetmesine üzülürüm de ama yani yapamadın. O evin bahçesinde araç yıkama gerçekten çok güzel bir şey ama abla o kadar odaklanmış ki böyle dümdüz bir çizgi çekmeye adamı görmedi, kafasına sıktı orada. Abla tek yapman gereken orada onu tutmaktı ama abiye tutmak değildi. Lütfen doğum günlerinde artık şu şaka yasaklansın ya. Çünkü hiç komik değil.
Bakın onu da yapamıyor zaten. Yani pasta nereye gitti ya? Pasta şehir değiştirdi resmen. Pasta diğer zaman dilimlerine geçti. Adamın da suratına tabakla vurdun. Kesin o adamın burnu gitmiştir şimdi. Mosmor olmuştur. O yüzden böyle komik olmayan şakalar yapmayın. Ayrıca da pasta yiyelim diye aldık yani. Suratına vuralım diye almadık ki. Bir de oradaki davetli olduğunuzu düşünün. Pasta yiyeceğim böyle hazırlandın. Baktın pasta uçuyor. Evde boba yapmaya. O yüzden böyle komik olmayan şakalar yapmayın. Ayrıca da pasta yiyelim diye aldık yani. Suratına vuralım diye almadık ki. Bir de oradaki davetli olduğunuzu düşünün. Pasta yiyeceğim böyle hazırlandın. Baktın pasta uçuyor. Evde boba yapmaya çalışmışlar ve bu olmuş. Polis çağırın diyor. Siz ne yaptınız? Savaş mı çıktı? Ayrıca bu ne, hiç bobaya benzer bir şey değil ya. Küçük küçük toplar olması lazımdı. Bu ne olmuş? Bu hiç çekici bir şey olmamış ya. Her neyse. Hala yapmaya devam ediyorsunuz bu arada. Sizi tebrik <laughs> ediyorum. Yani bence bırakın. Demek siz boba yapamıyorsunuz.
Ne yapmış ki?
Boba satan bir yere gidin, oradan alın yani. Hiç güzel bir şey olmamış. Ya bu arada bir şey diyeceğim.
Baba ne? Bakayım baba ne? Abi merak ettim, baba ne ya? Baba ne? Baba. Ben bakıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar baba içecekmiş.
Ta bir sene önce falan mı ne bunları aldık. Bunlar niye büyümüyor ya? Şişeye koyduğum günden beri boyutları aynı. Şunda dolandırıldığıma inanamıyorum gerçekten. Kar olduğunu unuttu. Tamam, kardan basket. Seninki geliyor. Girer mi LeBron? Güzel bir atış. Sen? Evet. Ya sektirmek ne? Herhalde o beyinde bir fonksiyon. Kar olduğunu unuttu. Tamam, kardan basket. Seninki geliyor. Girer mi LeBron? Güzel bir atış. Sen? Evet. Ya sektirmek ne? Herhalde o beyinde bir fonksiyon kaybı oldu o ara. Onun top olduğunu düşündü. Hani bir kere sektirip öyle atayım dedi. Ama zaten basket oynarken o bir kere sektirip atma refleksi hep var. Mesela benim elime bir top gelse basket oynarken ben onu direkt atmam. İlla o bir kere sektirilecek abi. Onun bir ayrı bir aurası var yani, anlatamıyorum. Yaşar, Yaşar sudan geçecek. <laughs> Ne kadar güzel geçtin sudan. Hep ayakların su oldu değil mi? Ben bunu var ya 2-3 ay önce bu Ankara'da bayağı bir yağmurlar yağdı ya, onda yaşadım ya. Seymenler yokuşunu Ankara'da olanlar bilecektir. Böyle yokuşa park ettik arabayı, ineceğim sağa geçeceğim yani kaldırım sağda. Şarıl şarıl da yağmur yağıyor, hep arabanın altından falan sular geçiyor. Ben o an şeyi düşünemedim ya, yolcu koltuğuna geçip oradan insene kaldırıma. Bu kadar basit hani, bunu düşünemedim o an. Kapıyı açtım, ayağımı koydum. Zaten bir de ayağımı böyle yan koymuşum. Yani sular böyle akarken ben mesela şöyle koysaydım daha iyi olacaktı. Ben bir de yan koydum. Sular birikti orada, ayağımın üstünden falan aktı. Bütün akşam ıslak ayakla kafede oturdum. O an düşünemedim ya. Abi yolcu koltuğuna geç, oradan çık. Bazen işte böyle basit şeyler düşünülemiyor. Umarım kimse görmemiştir. Biz görüyoruz. Onu at. Nereye gitti ya? O da zaman dilimi değiştirdi abi. Bu kadar basitti. Bir tane ekmek alt tarafı şöyle atacaktın, çevrilecekti. Bu arada ben böyle çevirmeyi öğrendim artık. Bayağı iyi tavada çevirebiliyorum. Ol oşa. Oşa ne ya?
Abi oradan televizyon mu alınır?
Oha! Hayır! Hayır!
Sopayla mopayla desteklemeye çalışıyorlar.
Hayır!
Gitti güzelim televizyon ya. Abinin üstüne düştü. Sizce hani böyle bir hareketin çalışma ihtimali var mı? Bir merdiven bulup çıksanıza ya. Televizyonu oradan sopayla indirmek ne? Perdeden böcek mi kovalıyorsun yani? Televizyon ya bu. Bir kişi çöpün kapağını açacak, diğeri de çöpü atacak desem hani nasıl bir senaryo beklersiniz? Bunu beklemezsiniz. Bir merdiven bulup çıksanıza ya, televizyonu oradan sopayla indirmek ne? Perdeden böcek mi kovalıyorsun yani? Televizyon ya bu. Bir kişi çöpün kapağını açacak, diğeri de çöpü atacak desem hani nasıl bir senaryo beklersiniz? Bunu beklemezsiniz değil mi? Bence bu da kesinlikle şahsi bir mesele. Yani burada bir kasıt var. Abi çöpü alıp arkadaşının suratına attı. Yani çöp kutusuyla hiç alakası yok. Kesin bunu bilerek yaptı, bir sıkıntı var aralarında. Tutorial'ları geçmiş. Geliyor. Müthiş bir atlayamayış gerçekten. Ama açıklama da çok güzel ya. Oyunlarda tutorial'ları geçince, oyunun içine girince böyle oluyor. Abi çok basit. Ayağını kaldır, şöyle at, sonra da şunu çek, yürü. Pizza sipariş ettim ama üstünde hiçbir şey yok. Sadece ekmek göndermişsiniz demiş. Onlar da demiş ki işte ya çok özür dileriz, hani arkadaşlarımız size ilgilenecek falan. Ya boş verin, ben pizzayı ters açmışım. <sighs> Pizzayı nasıl ters açabilirsin ya? Hani soruyorum sadece. Düşünüyorum mesela hani pizza bana geldi, tamam açtım baktım, aa üstünde hiçbir şey yok. Direkt gidip oradan Twitter'a girip hemen bir şey mi yazarım? Hani bir bakmaz mıyım ya abi bunun üstünde sucuk kaşar falan nerede diye. Herhalde bakmamış, hemen gitmiş oradan yetiştirmiş. Boruları o taş mı? Taşın etrafından mı döndürmüş? Gerçekten bunu gördüğüme inanamıyorum ya. Abi taşı oradan kaldırmak yerine boruları taşın etrafından geçirmiş. Ay şimdi ağlayacağım gerçekten. Hiç üşenmedin mi ya? Tek yapman gereken taşı oradan kaldır ve dümdüz boruyu götür gitsin. Ben gidiyorum arkadaşlar. Daha fazla dayanamam. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Tek bir işi bile beceremeyen insanlara baktık. Eğer video izlerken
Artık kapatalım bence. Kapatalım. Herkes oyun kanalından güle güle.